Bunlar da benim evdeki çocuklarım. Beş taneden üçü burada. Gece, Müezza, Çakıl ve bu da Ponçikim. Lucy de burada tek başına takılıyor. Muhatap olmuyor diğerleriyle. Ne zarar veriyor ne de samimi oluyor. Neyse, hava fazla kararmadan ben gece beslemesine çıkayım. Sokaktaki çocuklarım beni bekliyor yollarda. Çok karardığı zaman biraz korkuyorum. Burada mahallemdeki ikinci yer. Dediği yedi sekiz senedir burada olduğunu söylüyorlar. Ben dört senedir tanıyorum. Ha, bunun adını da Naki koymuş çocuklar ama bu da dişiymiş meğerse. Ye ye, niye geliyorsun orada bıraktığında? Buralardan herkese hayırlı akşamlar. Hoşça kalın, dostça kalın.